Ülkemizdeki sıkıntılar belli. Sorunları hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz. Bütün gençlerimizin ümitsizliğini, ticaretteki olumsuzlukları, liyakatsiz atamaları, yani artık bu halkın aklıyla alay edildiğini artık herkes farkında. Daha fazla aklımızla alay edilmesini istemiyoruz. Bazı şeylerin değişmesini istiyoruz. Bazı şeylerin güzelleşmesini istiyoruz. Ve daha şeffaf yönetimler istiyoruz. Ahlaklı yöneticiler istiyoruz. Şerefli, namuslu yöneticiler istiyoruz. Allah'ın izniyle de bunu başaracağız. Yani bu yolda korkmanın anlamı yok. Kaçmanın anlamı yok. Gençlere buradan sesleniyorum. Gitmeyelim arkadaşlar. Biz bu işi kendi ülkemizde başaracağız. Kendi ülkemizde bu sistemi daha da güzelleştireceğiz. Daha da iyi noktalara getireceğiz. Yani yurt dışına gidip bir eğitim almak, yurt dışına gitmek çözüm değil arkadaşlar. Ülkemize sahip çıkalım. Kendi vatanımıza, kendi toprağımıza, kendi ekonomimize sahip çıkalım.